Soru cevap oyunu. Evet. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Evet.
Soru cevap oynuyoruz. Yolda gelsin sen.
Anlamadım bile, bir daha sor.
Hmm. Başka. <laughs> Benim kahve mi?
Onu şey yapmadım. Kahve diyecek. Sen en sevdiğin bira diyeceksin. Yo ben rakı diyeyim.
Hayır. İçki demeyelim. Hiç içki katmayalım.
Dur dur. En sevdiğin.
<laughs> Ne soracaktım? Çok sesli konuş aşkım. Çok sessiz konuşuyorsun. Duyulmuyor.
Nasıl duymuyor kız?
Duyulmaz. Beceremedim.
Beceremedim.
Neyse devam et. Aralara kısarız. Bakalım en son ne yapacağız. Filmi sor.
Ha?
Filmi sor. Film film Allah seni.
Neyi sorayım? Ha. Dur bir dakika dur.
En sevdiğim hediye.
Tam altın.
Versene.
Ha. Bence çok saçma bir şey oldu.
Evet. En sevdiğim renk.
Mavi.
Hayır. Tabii ki öyle aşkım.
Oo. Bir daha baştan alalım.
En baştan mı söyleyeyim?
Hayır en şey. Renk renk lan.
Ha, en sevdiğim renk. Kızıl soyadının birinci... Aa, birinci değil, ikinci. <laughs>
Tabii bir daha alalım geri.
Annemin kızıl soyadı. <laughs>
Bence ol, bu sefer olmuştur artık.